Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, sen?
Sağ ol. Ben Ahmet.
Nazar bende.
Memnun oldum. Nazar, benim merak ettiğim bazı şeyler var. Sen bakıyorum gayet güzel bir kızsın. Neden bu işi yapıyorsun?
Bunu ilk defa senden duymuyorum. Birçok kişiden duydum. İlk başladığım dönemler hatta özellikle yaşın çok genç, çok küçüksün, neden buradasın, çok güzelsin ki hala duyuyorum. İstem dışı oldu. Yaşım küçüktü, çocuğum vardı. Bakmakla yükümlü oldum. Tek kişilik hayat yaşamıyorum, iki kişilik yaşıyorum. Kolay geldi diyeyim, basit geldi. Ki hiçbir şekilde kolay değil. Ama o anki psikolojimi, gençliğin verdiği enerji mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. O şekilde oldu, başladı. Ama şimdiki yaşantıya, hayat şartlarına bakarsan her ay sonu para beklemek ve geçimini sağlayabilmek, özellikle çocuk yetiştirebilmek hiçbir şekilde kolay değil.
Peki başka bir iş yapmak istemez miydin Nazar?
Evet, isterdim.
Hayalindeki meslek ne?
Avukat olmak çok isterdim. Ve öğretmenlerim de beni sürekli avukat olmam için teşvik ederdi. Sözelim çok iyiydi okula giderken.
Kaça kadar okudun Nazar?
Ben sekizi bitirdim, evlendim. on beş yaşındaydım evlendiğimde. Tercihim değildi evlenmek.
Çocuk gelin oldun yani.
Evet. Ee, birlikte olduğum bir insan tarafından kaçırıldım. E, biz doğuluyuz. Kaçtığımda duyulunca
Kaçtın mı, kaçırıldın mı?
kaçırıldım. Ama insanlar arasında, halk arasında kaçtın. Çünkü o insanla berabersin sonuçta. Biliniyor. Yani illaki bir abi dediğimiz insan, abla dediğimiz insan, arkadaşımız, dostumuz illaki yani bizi gezip dolaşırken, konuşurken gördü. Yani biliniyorsun, o insanla berabersin. Muhabbette çabuk yayıldı. Ne oldu? Kaçırıldın değil de ya da kaçırdın değil de kaçtınız yani oldu. Konu yayılınca ölüm tehlikesiyle baş başa kaldım. Babam tarafından vurulmayla tehdit edildim. Geldiği zaman direkt vurulacak o kız, ölecek dediler. Çok kişi araya girdi ama babamın tek dediği şey yani direkt kafasını sıkacağım, ölecek o kız. Artık kim tarafından nasıl ne şekilde bağlandı bilmiyorum. Konu bağlandı bir şekilde. Evlendik, bir kızım oldu. Karşı tarafla da evlenme tercihim değildi. Evlenme düşünecek yaşta da değildim zaten. Dediğim gibi avukat çok olmak istiyordum. Ama babamdan kaçıyordum ben. Babam madde kullanan bir insandı. Zor günlerde, zor zamanlarda yaşatan bir insandı. Annem hep dayak yerdi.
Baban yaşıyor mu?
Yaşıyor evet.
Görüşüyor musun?
Görüşüyorum ama sağ olduğunu bileyim yani, tercihim değil görüşmek. Bana yaptığı herhangi bir kasten bir kötülük yok. Ama birçok kötülüğü var. Çocukluğumdan beri hem de aşamadığım.
Nazar, bunu söylüyorsun ya, merak ettiğim bir şey var. Ensest ilişki. Senin başına da geldi mi?
Geldi evet.
Babandan mı?
Yok hayır. Babam gerçekten namusuna çok düşkün bir insan. Biz tarafından olsun ve gerçekten annemin eve birçok kız arkadaşı gelir. Bizim teyze olarak, anne yarısı olarak gördüğümüz, elinde büyüdüğümüz. Üstü açıksa babam üstünü örter. Dönüp de bakmaz. Ne varsa onun dışarıdadır işi. Evle hiçbir şekilde bağlantısı olmaz. Ve bizim göğsümüzdür vesaire falan hani ergenlik çağında elle avuca gelip görüp görünebilecek, tutulabilecek yerlerimiz biraz böyle meydana çıktığında, ergenlik çağına geldiğinde babam bizi kuza- kucağına bile alıp seven bir adam değil. <clears throat> Keşke sevseydi ama. Sevgiden mahrum kaldık. Ben enişte tarafından böyle bir şeye maruz kaldım çok küçük yaşta.
Kaç yaşındaydın?
altı yedi yaşlarında falandım.
Nasıl oldu anlatmak ister misin?
Daha okula bile henüz başlamamıştım daha doğrusu. Şimdi Z kuşağında altı yaşında çocukları okula verebiliyorsunuz. O dönemlerde <clears throat> yedi yaşında okula başlıyorduk. Ben daha okula bile başlamamıştım. Teyzem ilk eşinden ayrıldıktan sonra, teyzemin ikinci evliliğiydi. İlk eşinden ayrıldıktan sonra bir adamla beraber olmaya başladı. Ya birçok adam ama bir tane adam ona saplantılı kaldı. Ve o adam teyzemin evine sürekli girip gir- çıkmaya başladı. Adam çocuk çok seviyorum, şunu çok seviyorum, bunu çok seviyorum deyip bana çok farklı anlamlarda yaklaşıyordu.
Mesela. Bu senin için büyük bir travma, kabul ediyorum.
Hala aşamadığım bir travma aslında benim. Ama e, anlatsam da anlatmasam da benim için hiçbir şey fark etmiyor. Şunu söyleyeyim öncelikle. Daha önce anlatmış olsaydım burada ağlardım. Yani bunu bu şekilde hiç, hiç rahat bir şekilde anlatamazdım. Şu an bunu bu şekilde rahat anlatma sebebim anlattığım dönemde bana kimsenin inanmayışı. İnanmadılar bana.
İnsanı en çok koyan da o değil mi?
Yaşın küçük, çocuk bu, ne dediğini bilmiyor. Aa o şu şekilde bir insan, asla böyle bir şey yapmaz ki diye hep adlandırdılar. Ispatlayalım dedim, böyle dedim, şöyle dedim. Yok, inanmadılar, kavga ettim, dayak yedim. Teyzemin üstüne saldırdım. Babamın bir ara kulağına gitti ama bu şekilde değil. Hani bir derdin, sorunun var senin, yani bir şey varmış. Anlat bana, ben ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Anlatamadım. Çünkü anlattığım kişiler inanmadı.
Nasıl tacize uğradın?
Çok hatırlamıyorum ilk nasıl olduğunu. Teyzemin evine girip çıkarken dediğim gibi çocuklarla çok iletişimi olan bir insandı. Gayrimeşhur bir adamdı. Sürekli zaten elinde kolunda parası olan, yedirip içiren bir insan. Hani çocuk seviyor, çocuğu yok falan. Hani kimsenin dikkatini çok çekmiyor gibi bir şey oluyordu o dönem. Ama bana her sarıldığında, öptüğünde ya da yalnız kaldığımız zamanlarda, uyuyorsam yanıma geldiğinde bir şey olmaz diyorlardı. Tacize uğruyordum. Nasıl uğruyordum? Mesela yanamdan öperken dudağımdan öpüyordu. Sarılırken cinsel organlarıma dokunmaya çalışıyordu.
Ki bunu her zaman, her dönem ilerletmeye başlamıştı artık. Teyzemlerin evinde kaldığım zamanlar teyzem lavaboya oraya buraya girdiğinde hep beni taciz etmeye çalışırdı. Ya da ben kapının önünde oynarken arabayla geçtiğinde hadi bin gel seni gezdireceğim deyip ya da zorla ya da bir şekilde kandırıp arabaya bindirir. Farklı yerlere götürmeye çalışırdı. Cinsel birliktelik yapmaya çalışan bir insan değildi ama her konuda taciz ediyordu. İleri dereceye gidiyordu yani bu.
Teyzenin maddi bir sıkıntısı varsa, bu adam da teyzenin maddi anlamda sıkıntısını çözüyorsa neydi peki?
Konu o değildi. O dönem teyzemin sadece şöyle bir korkusu vardı ki bu çok uzun yıllar sürdü. Adam gayrimeşhur bir adamdı ve çok ciddi anlamda ismi duyulmuş bir insandı. Hani zarar görürüm ailem ya da ben gibi bir korkusu vardı.
Belli bir süre geçti bu çocukluğundan. Kimse inanmadı. Sen bu travmanla baş başa kaldın.
Evet.
Sonra erkeklerden de soğudun tabii.
Soğumadım aslında da, soğumak değil de kendi bulunduğum ortamdan soğudum.
Düşman oldun.
İnsanların bana inanmayışından. Ondan sonra soğuduğum şey erkekler değil. Birine bir laf anlatırken yalan söylüyorsun ya da ne bileyim inanmayışları, yalan söylüyorsun deyişleri beni çok soğuttu o günden sonra. Çünkü her kadın ve her erkek aynı değil. Erkeklerden soğumadım. Sadece bana insanların dediğim gibi yalan söylüyorsun. Yok işte şu kız böyle şöyle, yok inanmıyoruz deyişleri beni çok soğuttu. O yüzden bende böyle bir takıntı var. Ben bir insana bir şey anlattığım zaman doğru şeyi anlatıyorum aslında ama ya işte bu çok kolpacı, yalan söylüyor, dümen yapıyor falan.
Peki onları atlattın. Bir zaman geçti. Bu kişi hala yaşıyor mu ya da hala görüşüyor musun?
Yaşıyor ve teyzem de yeni ayrıldı kendisinden.
Peki sen ergenlik çağına geçtikten sonra, evlendiğin süreçlerden sonra bir araya geldiğinizde herhangi bir durum söz konusu oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, ilk evlendiğim eşime bahsettim ben bundan. Sevgiliydik o dönemde.
Hı hı.
Ben böyle böyle bir durum yaşıyorum, bana kimse inanmadı. Ama o şüphelenmişti. Şüphelenmesi anlatmazdım çünkü kimse inanmamıştı ki zaten. Daha ekstra bir, X, bir kişiye de anlatmanın bir anlamı da yoktu sonuçta. O kendisi şüphelenmişti. Çünkü ekstra benim üstüme düşkün bir insandı. Beni seven bir insandı. Ekstra çok kıskanç ve üstüme düşkün bir insandı. Şüphelenmişti. Yani beni X X kişilerden bile kıskanıyordu. Şüphelendi yani çocuk ne, neyden artık e, ne dikkatini çektiyse, neyden şüphelendiyse dikkatini çekmiş. Artık bir onunla konuşmayacaksın, iki görüşmeyeceksin, üç çok yakınlaşmayacaksın, dört aynı ortamda çok bulunmayacaksın diye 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 baskı kura kura. En son çok duygusal olduğum ve kötü olduğum bir dönemde kendisine anlattım. Ee, İspatladım da ona bunu. Çünkü o beni seviyordu. Bana inanıyordu. Beni dinliyordu.
Tamam, yani büyüdükten sonra bu adam sana taciz etmeye devam etti mi?
Etti evet.
İlişki?
Yok, olmadı. İsteği o değil herhalde. Gerçekten ciddi anlamda bir birliktelik, bir ilişki olmadı ama taciz ediyordu. Yani her şeyi yapıyordu, yani yapmaya kalkıyordu, yapıyordu da.
Peki bu ergenlik zamanında o zamana gittiğinde hoşuna gidiyor muydu?
Yok, hiçbir şekilde gitmiyordu. Hiçbir şekilde gitmiyordu.
Gelelim pavyon hayatına.
Tamam.
Kaç yıldır yapıyorsun?
Ben aslında bu hayatın içinde çok böyle yıllarını vermiş bir insan değilim. Ama dönem dönem yaptım, yapmak zorunda olduğum ya da yapmak zorunda olduğumu hissettiğim dönemler oldu. Yaptım.
Yapmak zorunda olduğun dönemlerde tamamıyla bu iş maddiyattan kaynaklı değil mi?
Maddiyat. Evet. Kızım var yani. Çok küçük yaşlarda anne oldum. Hem arkadaş olduk, hem kardeş olduk, hem anne kız olduk. Yani onunla beraber büyümek bana sadece annelik tattırmadı. Abla kardeş ilişkisi, anne kız ilişkisi. Birçok duyguyu tattığım için çocuğuma bakmakla ekstra yükümlü hissediyordum kendimi. Çünkü onu babasız bir şekilde büyüttüğüm için. Ya da cahillik, gençlik bilmiyorum yani. Dönem dönem yapıyordum.
Peki şimdi geçmişe gitsen, elinde böyle bir imkanın olsa pavyona girer miydin?
Yani girmezdim. Giderken bile o işe çok farklı imkanlar arayışındaydım sürekli zaten.
Mesela.
İşte mesela çok farklı imkanlar yani.
Yani ne olsaydı da gitmezdin?
Ya bir güvence, bir sigorta yani.
Hayır ya.
Rahat hayatımı idame ettirebileceğim bir hayat yani. Çocuğuma, kendime bakabileceğim, evime bakabileceğim.
Güvenecek bir yerin olmadığı için başında bir ailen, işte eşin ya da kardeşlerin ya da baban ya da herhangi birisi olmadığı için pavyon hayatına atılmak zorunda kaldın.
Evet. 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 Zaten biz pavyon, pavyon hayatındayken de böyle bir arayış içerisindeyiz. Zaten oturduğumuz her müşteriye de, yani her müşteri değil de binde bir bazı müşterilerden zaten medet umuyoruz. Belki birisi tutar elimizden. Belki farklı bir mertebeye gelebiliriz. Yani bir güvence, yani bir sigorta, bir güven sırtını insan dayamak istiyor kadınız sonuçta. Yani <clears throat> çık yani burada ya senin ne işin var? Bu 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 imkanları sana sunacağım. Sen de kendi ayaklarının üzerinde dur, sen de çaba sarf et ama ben sana bunu bunu sunacağım. Yani ben senin arkandayım, ben senin destekçinim, ben senin yanındayım.
Hiç korkmuyor musun?
Her şeyden korkuyoruz. Her şeyden, sarhoş olmaktan, kendimizi kaybetmekten ya da hiç ummadığımız anda hiç ummadığımız şeylerle karşılaşabiliriz. Yani her konuda geçerli. Çok korkuyoruz.
Ya alkolümüzün içine bir şey atılırsa, ya farklı bir şeyler yaşarsak, farklı kafalar yaşarsak, farklı şeylere teşvik edilirsek, sürüklenirsek, her konudan korkumuz var. Ama şuna gelirsek eğer ki birisinin oraya gelip bizi görmesi, aile, eş, dost, arkadaş. Onlar ekstra durumlar. Onlardan tabii ki de korkuyoruz. En korktuğumuz şey ama çocuğumuz varsa eğer ki geri gidip ona yetişememek. Yani orada ekstra bir durum başımıza geldiğinde bir daha çocuğumuzu görememek ya da çocuğumuzun bizi görememesi. Bir daha çocuğumuza yetişememek. Ondan çok korkuyoruz. Çünkü her şeyi yaşayabilecek bir ortamdayız. Orada her şey gelebilir başımıza.